Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, biraz şehrin durumu hakkında, biraz yeni açılan aileler hakkında size bilgi vereceğim. Yeni aileler açıldı. E, biliyorsunuz sunucuya wipe geldi. Yani önüne getirilen aile falan açıyordu. Şimdi aile açılımları kapandı. Şu an sadece galiba çete alımları açık. E, araçlara şimdi şöyle sistemler geldi. Göstereyim. Bu arada e, bir tane daha Bugatti var. O Bitcoin aracı, bağış aracı aldım. E, bilgisayara format attım. Kasma Bitcoin yine düzeldi fakat yine e, sekiz gigabayt RAM olduğu için F P S drop yemeye devam ediyorum. Onu yapacağım tek şey bir sekiz gigabayt daha RAM almak. Yani şu an kasarsa yapacağım bir şey yok. Şimdi biraz karpuz yapacağız. Karpuz yaparken size bilgi vereceğim. Şimdi Page Down'a girdiğimizde araçla ilgili seçenekler kısmı geliyor. Buraya geldiğimizde kişisel araç var. Burada aracımızı kilitleyebiliyoruz. Motor aç kapa, aracı kilitle kapıları. E, yukarı geldiğimizde ise mesela kir seviyesi. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş işte mesela bir seviye lastik. Bunun genelde kiri lastikler oluyor. Bakın mesela birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on falan. İşte en fazla on beş var. on beşte bu şekilde araba. Gördüğünüz gibi. Böyle bir kirli bir şey var. Bayağı kirli. Sonra bunu buradan e, araç kapıları mesela sol ön kapı, sağ ön kapı mesela kız arkadaşınız geldiniz açabiliyorsunuz böyle pat diye. Sol arka patron bineceğiz zaman. Sağ arka mesela. Bu şekilde araç pencereleri yine ön camları aç, kapat, arka camları aç, kapat, bunlar geldi. Mesela bunlar var. Ara, mesela araç sağlığını göster mesela. Motor falan. Her şey düzgün. Ee, onun için aracı temizleyeyim. Şimdi göreceksiniz bakın. İyi bakın. Araba bir kendine geliyor ya. Bakın böyle bir önden bakın. Böyle oluyor. Bir de yandan bakın. Yani bu normalde böyle pat yapmamız yasak. Yani şey sakıncalı da yaptım bu seferlik. Etrafında pek kimse olmadığı için, görmedikleri için sıkıntı yok o yüzden. Şimdi şehre yeni gelen aileler hakkında dur bakalım. Beyefendi. Şimdi gece gece saat bir, ıslık çalmayalım. Hocam yeni mi geldin şehre?
Aynen ya. Uçaktan yeni indim.
Hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Ya bir markete gideceğim de şu aşağıdaki markette alacaklarım yok. Yukarıda market var, oraya gidiyorum.
Bırakayım diyecektim de şöyle bir sıkıntı. Ya şey atla sen. Ben sana arabayı vereyim.
Tamam.
Ben sana araba var.
Bir dakika.
Binebilirsin.
Sen onu kullanırsın şimdilik. Yani ama o arabayı üstüne veremem çünkü o araba benim ilk aracım olduğu için biraz şey biliyor musun?
Ya neyse ya, sıkıntı yok.
Takıntılıyım o konularda. Kusura bakma. İsim neydi bu arada?
Hmm, yok yok sıkıntı yok. Ee, Selman ben.
Benden Maha, memnun oldum.
Aman.
Gelin şöyle ben size vereyim aracı bir tanesi.
Dur bakayım. Sen çekilsene.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
<laughs> Beyefendi.
Ee, efendim?
Al al.
Bu mu?
He.
Tamam sağ olun.
Yani motordan daha hızlı gider. Ve daha güvenlikli. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Allah Allah.
Adamla aracı verdik.
Acı ne yapıyorsun ya?
Şimdi çık ya.
Şey diyeceğim bak bir.
Şimdi arası.
Maho Bey numaranızı alabilir miyim ya? Ya bende telefon yok.
<laughs> Ben bulursun ya şehirde, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam tamam.
Ama arabayı tam geri getir ha. Ben motelde olurum.
Tamam tamam getiririm ben. Tamam ben motele park ederim, seni bulurum.
Tamam alırım ben onu, hadi görüşürüz.
Sikeceğim böyle arabayı. Amına koyduğum arabası ya.
Daha küfür etme işte. Video çekerken küfür edince çok gıcık oluyorum insanlara ya. Tamam videoda olmayınca et de.
Hacı baksana ya.
Şu an etmezsin ya. Gereksiz yere. Neyse devam edelim. Şimdi ee, dediğim gibi şehre yeni aileler geldi. Önce yeni gelen ailelerden bahsedeyim. Ee, dediğim gibi Halis Öğretmez geldi. Sunucuda var. Fatih Yasin sunucuda var. E, Halis Öğretmez'in kendine ait Guzman ailesi galiba. T S gitti. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Bir res geldi. Bir Toko gitti falan. Şimdi devam ediyoruz. Ee, B M W bizim aracımız bu şey beş K'lık araba var diye. Şunu göstereyim de sonra sıkıntı olmasın. Bu diğer tane Bitcoin aracı. Biliyorsunuz Bitcoin'den kazanmıştım çekilişten. Şu araç, bunun rengini bir arkadaşım bu şekilde seçti. Gittik birlikte yaptırmıştık. O yüzden rengini ellemek istemiyorum. Araç güzel yani. E, şimdi dediğim gibi şehre yeni aileler geldi. Yani aileler geldi derken artık aile galiba açılmıyor. E, genelde chat açılıyor bu saatten sonra. Çünkü çok fazla kan harbi dönüyordu. Önüne gelen birbirini sıktığı için. O yüzden açılmıyor şu an diye biliyorum, yanlış olmasın yine de. E, bu videonun altında, yani bu videonun amacı aslında şu. E, yorum kısmında belirtiyorsunuz siz de yorumlarınızı. Jet hakkında, Ares hakkında, Teknoloji Ares, kimler geldi, nasıl rolde falan bu şekilde bunu belirtiyorsunuz. Hepsini teker teker oturup akşam bu saatlerde, yani ben video atacağım da muhakkak bir, iki, üç gibi civarlarında olacak.
Şimdi bir orada kaza R P'si yaptık. Neyse, devam ediyoruz şimdi. Yeni aileler geldi. Şimdi dediğim gibi Teknopatatesler geri geldi. Döndü ama farklı bir aile ismi ile döndü. Yani Tekno değiller şu an. Abi üstüm, hii, üstüm çok dolu. Ben ne toplayacağım? otuz üç iyi varmış ya, toplarız. Teknolar dediğim gibi şu an geri döndü. Ee, de, e, ailesinin ismi Demir Mafyası. Demir Mafyası olarak açtılar ailelerini. Yani şu an öyle bir şey var ki, yani herkesin kendi ailesi, yani nasıl diyeyim, kendi şeyi var. Her ailenin kendine ait market şey var, e, mekaniği var. E, Demir Mafyası geldi. Teknolardan e, galiba Çerkezlerle Jetlerin arası iyiymiş, bilmiyorum tam olarak. Şu an mekanik olarak da mesela e, Falcon var, Toprak var, Çınar var, Makaro var, Turul var, Jilet var. E, mafya olarak da Ares, Jilet, Pars, Çakırbeyli, Çerkezler, Tuğrul, Topraklı, Guzman, Guzman ailesi, e, Halis Öğretmen'in kendi ailesi, Makarov ailesi, e, R G Emir'in ailesi, e, Demir Mafyası da te-, e, Teknoların patronu, Tekno Patates. Adını tam hatırlamıyorum şu an. E, onun ailesi. Onun dışında şu an, e, nasıl diyeyim, sunucuda bayağı YouTuber ünlü var. Halis Öğretmez'den tut, Oyun Fatihi, R G Emir falan. Bayağı şey var. Yani şu an sunucuya Hozikmen de geldi. E, Şerif'e geçti kaptan. Çok iyi bir insan cidden. Rolünü çok beğeniyorum. Hatta bana YouTube'la alakalı tavsiye de verdi. Eğer bu videoyu izliyorsa teşekkür ederim abi. Kendisi cidden rolünü bayağı seviyorum. E, onun dışında şu an bu şekilde şehrin durumu ama şunu söyleyeyim. E, galiba bu saatten sonra bazı değişiklikler oldu. E, duyduğum kadarıyla e, adı neydi onun? Silah fiyatları belli, belli olmuş. Silah fiyatları pistol galiba sekiz yüz mü veya altı yüzdü. Bana bir tane mafyadan patron söyledi. Öyle hatırlıyorum, sekiz yüz veya altı yüz. E, o şekilde şu an haritayı açtığımızda şehre indiğimizde e, jetlerin markasına aynı yerinde duruyor. Topraklı'nın mekaniği biliyorsunuz. Şurada, şu tam şuradaydı.
Şurasıydı yüz otuz ikinin buradaydı. E, şuraya taşındı benim eski şey vardı ya, Heroes Garaj. O buraya taşındı. E, bugün burası Umman ailesinin. Şuraya Guzman vardı. Neresiydi? Guzman ailesi şurası. Tuğrul mafyasının. Şu Tuğrul'un yeri çok güzel ama bayağı açık. Yani şey vardı ya, Özkaplan'ın eski malikanesi. Orası ama yeri bayağı açık ya. O yüzden biraz sıkıntı. Ve şu an silah ihtiyacım yok. Olmadı şey düşünüyorum aslında. Bir tane pistol veya revolver Bitcoin'le yani parayla alsam diye düşünüyorum da. Bilmiyorum. En son satıyorlardı. Belki alabilirim bir tane. Ne oldu hocam?
Hocam gitmiyor araba.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Ay, kesin arabası isop etti bu arada. Ben de şunu bakayım. Oktay bir şehirde mi ki ya? Onunla bir rol yapalım. Bakayım. Oktay abi yok, okey. Yani şey, e, bunu mesela gidip şeye de sorabilirim. Topraklıya da sorabilirim ama gitmedim mesela. Buran baktım yani sık öyle büyük bir sakıncası yok yani. Metre yaptığımız falan bir şey yok yani, onu da söyleyeyim de sonra bazı arkadaşlar yorumlarda söylüyor. Bu arada iki bin abone olduk arkadaşlar. E, iki bin abone özel bir şey yapmayı düşünüyordum da. Düşünüyorum aslında. Ama tam oturtamadım. Bunu bir oturtursam belki bir şey yapabilirim ama kesin diye söz vermiyorum. Tamam. E, şunu toplayalım bir şey yapalım. Sonra gideyim. E, motora koyacağım şimdi, uğraşmayacağım. E, topluca ben bin tane yapınca satıyorum bu arada. Çok soruyorsunuz bana nasıl para kazanıyorsun falan diye. Abi gidiyorsun, tamam, topluyorsun, işliyorsun. Bunu ilk, normalde iki tur yapıyorsun. Pardon, üç tur yapıyorum ben. Yani üç tur yapıyorum, kırk altı kırk beşlik veriyor. Kesilmiş karpuz. Bunu yapıyorum hızlı bir şekilde. Hızlı bir aracım var tabii. Bununla yapıyoruz hızlıca. E, ardından sensin sileyim. Hızlıca yapıyorum bunu. E, ardından motele atıyorum. bin tane olunca, yani ben ilk vibe geldi, geldiği gün bin tane olunca direkt şey yapıyordum. E, bin tane yapıyordum. iki günde bin tane yaptığımızda gittim sattım, üç yüz elli bin veriyor. Belki artmıştır fiyatı, bilmiyorum şu an. Şu an üstümde mesela on üç tane kesilmiş karpuz var. Daha gelecek mi? Geliyor. Okey. on altı tane kesilmiş karpuz mesela. Benim otelde birazcık vardı. Onların yanına koyacağız bunu da. Kilitleyelim de şimdi çalmazsınlar indiğimizde. Bu arada, bu arada yeni aldım bunu da. Nasıl sizce? Ee, normalde bu araba, e, oyunun ikinci en hızlı aracı. Ben normalde ilk başta Ferrari alacaktım. Fakat Ferrari'nin, e, tipinin hiç hoşuna gitmedi. Yani çok kötü bir araç. Bir de bağışçı paketlerinden bazı şeyler değiştiği için tam istediğimiz gibi olmadı ama olsun. Yapacak bir şey yok. Topraklı aktif mi? Bilmiyorum. Bayağı uçuyorum ya. Mesela şu an kaç kişi? yetmiş dört kişi var sunucuda. Motel tarafındayım. otuz altı F P S falan.
Tipimi böyle yaptım. Bir iki tane daha kıyafet yaptım. Böyle yapacağım. Değiş değiş takılacağım mesela her gün. Farklı farklı. Hep aynı kıyafetle sarmıyor çünkü rol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsminiz nedir?
Eren Eren.
Ha, ben de Maho, memnun oldum. Kolay gelsin.
Memnun oldum. Sağ olun, iyi günler.
Gel gel aynısı. Şey yap arkadaş.
Tamam. Tamam. Eyvallah.
O, Abdullah Bey hoş geldiniz.
Abdullah Bey mi?
Evet.
Hoş bulduk.
Kanka üstündekini çıkar üstündekini.
Niye?
Ares'in kıyafeti. Ma.
Harbi mi?
Kanka çıkar üstündekini valla.
Bak yeni yaptım ben bunu ya.
Kanka çıkar çıkar gömleği çıkar.
Kanka GoPro demiş adam.
Bana ne? Bana ne?
Kervan şeyi ya. Abi valla bilmiyorum. Çok az. Yani kıyafet seçim var düzgün kıyafet olarak. Yapacak bir şey yok. Değiştiririz, sıkıntı yok. Şunu gerisi. Şöyle bir şey vardı. Nerede o Kerman? Nerede Kerman? Nerede o değişik? Kerman. Yok bu değil. Değil. Dur bakayım nerede o? Demek ki o şeyin kıyafetiymiş ya. Vallahi bilgim yoktu. Öğrendim iyi oldu. Değiştiririm ya, sıkıntı yok. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz beyefendi? İsminiz nedir?
Yusuf benim ismim. Sizin nedir?
Benim de Maha, memnun oldum.
Ha, ben de memnun oldum. Ben sizi şeyde görmüştüm herhalde.
Mekanikte.
Evet evet. Bir de silahçıda gördüm.
Evet. Nerede?
Silahçı var şurada, bir tane de garaj var yanında.
Ha, orada mı? Evet evet.
Ben bir şey çıkarmıştım küçük.
Küçük bir şey değil mi?
<laughs> Evet evet.
O nasıl oldu o iş?
O kaldıydı, ben de onu yok ettim sonra.
Ha iyi bari. Vallahi ben dedim ki o nereden çıktı pat diye.
Göstermedik ya, oyuncak.
E, oyuncak değil mi o? Yani boncuk atıyor.
Evet. Boncuk değil, gerçek atıyor da oyuncak.
Ha o tarz oyuncaklardan. Tamam anladım.
Aynen aynen.
Tamamdır, görüşürüz. İyi akşamlar, iyi günler.
Görüşürüz.
Numarasını alsam mı ki? Numaranızı alabilir miyim?
Tabii vereyim.
Bir saniye.
sekiz yüz kırk.
Bir saniye. İsim Yusuf değil mi?
Evet.
Jilet Yusuf yazacağım. Jilet Yusuf. Alayım.
sekiz yüz kırk tire yetmiş dört altmış beş.
sekiz yüz kırk yetmiş dört altmış beş.
Evet, Yusuf Jilet Holding yazarsınız güzel olur.
Hani Jilet Yusuf diye kaydettim. Ben size mesaj atayım hatta.
Tabii.
Geldi mi?
Evet.
Kaydedersin size. Benim ismim Maho, yazdım oraya.
Kaydediyorum.
Tamamdır, görüşürüz. Ben kaçıyorum. İyi günler.
Tabii görüşürüz.
Bay bay. Bak aldık Yusuf'un numarasını. Sıkıntı yok.
Gidiyorum vallahi öleceğim.
Ne oluyor lan? Kaza olmuş.
Bana
Ben şu yandaki arabadan almayı düşünüyorum da.
Oğlum ne yapıyorsun? Buna ne
Ne
Kerman gelsene be.
oluyor?
oluyor lan?
Kerman gel be.
Buna ne oluyor? Bak öleceğim öldüm.
Kerman.
Geliyorum.
Kanka ben hiç görmedim size Ares'in şeyini.
Ekstra.
Kanka göstermiştim ya sana. O zırhı çıkmış hali kanka. Bak baş koruma kıyafetimi göstereyim sana.
Var mı? Göster göster. Burada değiştirirsin ya bir de. GoPro'da.
Kanka sıkıntı yok. Arkaya gel, birazcık arkaya gel. Dur sen kal o zaman, geliyorum.
Aynen. Lan kavga etmeyin oğlum.
ayakkabım çaldı. Vurma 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 vurma.
Bak pardon pardon. Adam öldü mü?
Diyar ölmedin, salak salak şey yapma. Kalk hadi. Araba ezecek.
Yar.
Maha bak bu benim kıyafet.
Akasya taksi geldi.
Ee.
Bunun bir tık koyusu da şey. E, koruma beyazı şey patron.
Kendine kendini
Abdullah Bey ben başka şey diye gördüm geçen ya. Ondan şey yaptım.
Kanka yok. Beyaz pantolon, beyaz gömlek, siyah ayakkabı giyiyor.
İyiymiş, değiştiririz ya, sıkıntı yok. Benzemiyoruz da ki oğlum.
Ha.
Herkes şehirde birbirine benziyor zaten oğlum.
<laughs> Neden acaba?
Acaba neden? Çeşitlilik yok.
Ha, sen ne yapıyorsun?
İyi valla. Biraz şehirde gezdim bugün. Hatta bugün baya fazla gezdim ya.
Allah. Vito'yu kaldırdılar, ağlayacaktım biliyor musun?
Gelecekmiş.
Aynen aynen geldi galiba ya.
Viso kaç basıyor?
Vito iki yüz elli falan görüyor.
Kanka ben para biriktireceğim, tamam mı? bir, iki, bak. iki günde bir, tamam mı? bin karpuz yapsam üç yüz elli bin ediyor.
Kanka karpuz yapma ya.
Kanka illegalle soyuluruz.
Kanka yok, kötü ya soysun.
Ben de kanka legalim ya.
Kanka bütün legaller illegal yapıyor. Herkes legal yapıyor. Yarın kanka bir başlayacağım. üç milyon kara para kasacağım. yüzde altmış beşten bozduracağız ona. Mis gibi para.
Oh vallahi ben de yapayım bari ya.
Bence haşhaş yap.
Şey şu yavşan mı yavşak mı bir şey varmış ya.
Yavşan kanka yolu çok uzak onun ya. Haşhaşla toplama işlem arası çok yakın. Topla işte topla işte topla işte sat. Öyle yapıyorum ben.
Geçen bir otele on dokuz tane koydum ben. Bir şey olmuş, silinmiş, ona atılmış çöpe.
Ee, kanka ben her koyarken ya GoPro alıyorum.
Ya vardı bende GoPro'su da on dokuz tane dert etmedim ya o kadar.
Benim kelepçem gitmiştim otelde.
He.
Çok saçma bir şey değil mi abi? Koyduklarımızı kaybolması.
Saçma, yapacak bir şey yok ama. Seviyorum bu hayatı.
Ben de.
Neyse dur geliyorum, bekle. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Vallahi iki bin abone olduk sizin sayenizde. Hepinize çok teşekkür ederim. Yavaş yavaş bu şekilde devam ediyoruz. Her gün elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Bu videoda şu an hatta telefondan göstereyim, saat bir kırk altı çekiyorum.
Ee, o yüzden dediğim gibi bir kırk altıda çekiyorum. Videonun montajı var, kapağı var, YouTube yüklemesi var. Bu yarın öğlen bir iki gibi size atacağım bu videoyu, bilginiz olsun yani stok video değil. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.
Yarın Vito alacağım.